Arkadaşlar iyi günler. Ee, şu an elimizde yıldız üçgen rölemiz var. KAEL marka. Ee, bu röle ile ilgili bir inceleme yapacağız. Daha önce yıldız üçgenle ilgili hem anlatımı yapan hem de e, bununla ilgili bir ikinci video çekmiştik. Ee, pano yapımı ile ilgili. Bu panolarda kullanılabilecek e, bir röle elimizde şu an. Bu rölenin açıklamasını beraberce inceleyecek olursak, bu rölede hemen kendisi de şurada zaten. Şimdi iki tane bağlantı noktası var. A bir ile A ikide iki yüz yirmide kullanıyoruz. Bir de A üç ucu var. A bir ile A üçü yirmi dört volt hem A C hem D C'de çalıştırabiliyoruz. Ki elimizde iki yüz yirmi volt varsa A C, ki öyle. A bir A iki ucuna ben şu an bağlantıyı yaptım. Bir de faz girişi yaptım. L ortak uç. Şurada da görüyorsunuz. Ben bu belgeleri videonun altında size atacağım. Oradan indirip siz de görebilirsiniz. Tabi bu ürünle ilgili. Eğer A bir ile A ikiyi kullanıyorsak iki yüz yirmi kullanmamız gerekiyor. Eğer A üç ile A ikiyi kullanırsak yirmi dört volt A C ya da D C'yi kullanabiliriz. Ortak ucu var, L ucu. Çıkışta iki tane uç var. Bunlar zaman ayarlı. Bunlardan birisi yıldız, diğeri üçgen. Şimdi nasıl çalışıyor bu? Biz enerjiyi verdiğimizde belli bir süre alttaki, alttan ayarlıyoruz onu. Yıldız çalışıyor. otuz saniyeye kadar ayarlama süresi var burada. Artık bu motorun gücüne göre değişir. Yükte olup boşta olmasına göre de değişir. Bu süre sonunda belli bir S aralığı veriyor ki bunu da üstten ayarlıyoruz. Yani üçgene geçiş. Bu elli ile iki yüz elli milisaniye arasında. Siz bunu kaç milisaniye ayarlarsanız yıldız çalışma süresi bittikten sonra, ki atıyorum ben bunu beş saniye ayarladım şu an. Ee, yukarıyı da işte kaç ayarladım? yüz seksen beş milisaniye ayarladım. beş saniye bittikten sonra yüz seksen beş milisaniye bekledik, bekliyor ve üçgene geçiyor. Yani beş saniye yıldızdan faz çıkışı alıyorum. Daha sonra bunu kapatıyor. yüz seksen beş milisaniyeye göre, ki ben yüz seksen beşe ayarladım. O yüzden bu şekilde konuşuyorum. yüz seksen beş milisaniye sonra yıldız deaktif oluyor. Üçgen uçtan faz girişi alıyorum. Şurada da bunun zamana göre bir grafiği verilmiş. Önce yıldız çalışıyor. Sizin ayarladığınız süre sonuna kadar bir S geçişi var ki bu S geçişi en az elli milisaniye oluyor gördüğünüz gibi.
elli milisaniye ile işte iki yüz elli milisaniye arası bir boşluk, sizin ayarladığınız bir boşluktan sonra üçgen çalışmaya geçiyor. Yani biz bunu yıldız üçgen devremize nasıl kullanırız? Yıldız kontaktörünün faz çıkışını buradan, üçgen kontaktörün faz çıkışını buradan alarak biz bunu kullanabiliriz. Burada da bunun bağlantı şeması verilmiş. Ben bu bağlantı şemasını büyüttüm ve bunu bir deney föyü haline getirdim. Bundan sonraki adımda da zaten bu sisteme bakacağız. Tabi biraz Alman normuna göre çizilmiş. üç tane kontaktörümüz, bir adet motorumuz, bir adet termik rölemiz var. Bir tane de işte biraz önce açıklamasını yaptığımız yıldız üçgen rölemiz var. Bunun da uygulamasını yapacağız. Birazdan bununla ilgili uygulama yaptıktan sonra bu şekli de videonun altındaki açıklama kısmından sizlere vereceğiz. Bu şekilde siz de bu röleyi veya buna benzer herhangi bir marka röleyi rahatlıkla kullanıp sisteminize entegre edebilirsiniz. Dilerseniz bunu e, basitçe çalıştıralım devreye bağlamadan önce. Ben enerjiyi vereceğim. Enerjiyi verir vermez e, yıldız çalışacak. Ben beş saniye ayarladım. beş saniye sonunda yüz seksen beş milisaniye boşluk verip üçgen çalışacak. Bu yüzden L ucuna da fazladan bir ek aldım. Nötrü de A iki ucuna verdim. A bir ile L, bir, L ucuna, ortak uca şu an ben faz girişi yaptım. E, çıkıştan bakalım İstediğimiz değerleri alabileceğiz mi? E, fişi taktığımda şu an yıldız çalışıyor. Evet, beş saniye sonra üçgene geçti. Bakın şu an üçgende enerji var. Çalışması bu. Şu an üçgen çalışıyor. Ne zamana kadar üçgen çalışacak? Eğer siz fişi çekene kadar ya da bu rölenin enerjisini işte stop butonundan kesene kadar çalışacak. Bir daha çalıştıralım dilerseniz. Evet, şu an yıldız çalışıyor. beş saniye sonra yüz seksen beş milisaniye ara verip, tabii çok kısa bir süre, daha sonra üçgen çıkışı enerjilenecek. Yıldız çıkışından bakın enerjiyi ne yapıyor? Röle otomatik olarak kesiyor. Biz de bir sonraki adımda şu an şekilde gördüğünüz devreyi beraberce uygulayacağız ve sonuç olarak bunu çalıştıracağız. Bu uygulamayla artık bundan sonra herhangi bir yıldız üçgen röleyi siz sisteminize entegre edebileceksiniz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi pano bölümümüze geçtik, deney setimize. Bu deney setinin muhteviyatını, yani hangi starttır, hangi stop uçlarıdır, bunları daha önceden biliyorsunuz artık. Ya da bilmeyen arkadaşlar daha önceki videolarımızı izlerlerse öğrenirler. O yüzden tekrar edip videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdi ne yapacağız? Buradaki zaman e, yıldız üçgen rölemizi Buradaki şekli ben büyüttüm. Ee, şu hale getirdim. Daha önceki videoda da söyledik biraz önce. Ee, ne var devrede? Bir adet stop butonu var. Bir adet start butonu var ki bunu birinci kontaktörden, yani C bir denilen bu şekle göre. Ondan mühürleme yapacağız. Ee, bir tane yıldız kontaktörümüz var. Şu ikinci kontaktörü yıldız yapacağım. En sağdakinde, üçüncüyü de üçgen kontaktör olarak seçtik. Buna göre güç devresi yapacağız. Şimdi güç devresine geçmeden önce e, basitçe kumanda devresini yapalım. İkisi beraber çizilmiş çünkü ve Alman normuna göre çizilmiş. Sanıyorum Alman normuna göre çizilmiş. Ben çünkü Amerikan normundan başka bir normda pek ustalığım yok. Ee, belki T S E normuna göre orada çizilmiştir ama tam T S E normu nasıl oluyor ben pek bilmiyorum. Çünkü benim kumanda uzmanlık alanım değil. Ee, bu şekle göre zaten yapabilir. Şimdi daha önceki videolardan da biliyorsunuz burası bir faz çıkışımızdı. Sigortası burada. Nötr uçlarımız. Şöyle yapayım videoyu biraz. Şu maviyle olanlar start uçlarını, kahverengiyle olan iki uçta stop uçlarını gösteriyordu. En sağ tarafta da şöyle göstereyim. Burada jog butonumuz vardı. Bunun uçları da buradaydı. Evet, bu şekle göre biz artık burada uygulamasını sizinle beraber yapmaya çalışalım. İlk yapacağımız iş, şekle bakacak olursak ki tekrar ediyorum, bu şekli ve açıklamasının dahil olduğu P D F'yi ve bu şekli ikisini de ben videonun açıklama kısmında link vereceğim. Oradan indirip siz de uygulamasını yapabilirsiniz. Fazdan alacağız. Herhangi bir termiğin ki bir tane termik rölemiz var. doksan beş doksan altı nolu uca gireceğim. Hemen bu işlemi yapıyorum. Ben daha önceki işten sökmedim. Fazdan ucu aldım. doksan beş nolu termik rölemin ucuna gireceğim bunu. Daha sonra düzenlemeleri yaparız kanal içinde. Buradan çıkıyorum. Stop butonuna giriyorum. Yani nereden çıkacağım? doksan beşten girdikten sonra doksan altı nolu uçtan çıkış yapacağım. Ki doksan altı da bunun tam karşısında şurada. Bu termik rölenin kumanda kısmında kullandığımız kapalı kontağı olmuş oluyor. Buradan çıkışı yapıyorum. Stop butonu seçeceğim. Şu kahve uçlardan bir tanesi, herhangi bir tanesini kullanabilirim. Ben ilk stop'u kullanıyorum. Şuraya girdim. Şu şekilde. Şimdi ne yaptık? Şu bağlantıyı yaptık. Stop'tan da çıkacağım. Herhangi bir start butonuna gireceğim. Kısa bir kabloyla hemen o bağlantıyı da yapayım. Stop'un çıkışından alıyorum şuradan.
Hemen bir diğer şu start'a giriş yapıyorum. Şuna da girebilirim ama ben bunu tercih ettim yakın olması dolayısıyla. Yani benim şemada kullanacağım stop şu olacak. Start'ta buradaki buton olacak. Dikkat ederseniz start'tan çıktıktan sonra iki tane e, rölede iki yere gireceğiz. Hatta kontaktörle üç yere gireceğiz. Start'ın çıkışını A bire gireceğiz burada. Ortak L ucuna gireceğiz burada. Bir de birinci kontaktörün C bir ile işaretlenmiş. Bunun bobin ucuna gireceğiz. Yani şu üç uca ben e, start'ın çıkışından ek almak suretiyle ne yapacağım? Giriş yapacağım. Start'ın çıkışından yapmayayım ben onu da. Ki ilk önce start'ın çıkışından bir kablo alıyorum. Bir ek aldım. Bunu A bir ucuna giriyorum. Aynı uçtan ek alacağım. Neden? Çünkü üç tane besleme var startın çıkışından. Birincisi A bir, ikincisi L, üçüncüsü de buradaki kontaktörün bobin ucu. O yüzden hemen o ekleri de alıvereyim ben. Ee, rölenin A bir ucunu sıkmadan önce. İki kablo da ek alıyorum. A bir ucuna giriyorum. Evet, şu üç ucu beraber aldım. A bir ucuna montaj edeceğim. Evet, girdim rölenin A bir ucuna. Bunlardan bir tanesini L'ye giriyorum. Çünkü buna da faz girişi vermemiz lazım ki yıldız ve üçgen kontaktörleri buradan çıkışlarından besleyeceğiz. Bunun bir tanesini de C bir adıyla adlandırılan şekilde, e, kontaktöre giriş yapıyorum. Yaptık. Ne yaptık? Startın çıkışından aldık şekildeki gibi. Bir tanesini rölenin A bir ucuna girdik. Diğerini ondan ek aldık. E, L ucuna girdik. Ondan bir ek daha aldık. Ne yaptık? Şu kabloyla da kontaktörün bobinini besledik. Şuradaki bağlantıları yaptık. Yani şuraya kadar olan kısmı tamamladık. Şurada mühürlememiz eksik kaldı. E, hatırlarsanız start ucundan iki kablo alıp ne yapıyorduk? Burada kontaktörün ya kırk üç kırk dört ya da on üç on dört nolu açık kontaklarına bağlayarak mühürleme işlemini de yapalım. Evet, startın iki ucundan aldığım kabloları ya kırk üç kırk dört ya da on üç on dört nolu bölüme bağlarsam ki ben Ee, on üç on dörde bağlamak istiyorum burada. Mühürleme işlemini yapmış olacağım ve kumanda devremiz tamamlanmış olacak. Geriye güç devresi kalacak. E, yıldız üçgen diğer bağlantıdan ne farkı var derse derseniz, burada zaman rölesi işlevini buradaki yıldız üçgen röle sağlıyor. Daha sağlıklı yapıyor. Ee, tabi burada neyi bilmemiz lazım? Yıldızdan üçgene geçiş süresini motorun bilmemiz gerekiyor. Şimdi çalıştıralım isterseniz. Evet, çalıştırmadan önce nötr götürmeyi unuttuk. Şimdi C bir kontaktörüyle çıkışı, yani şuradaki A iki ucuyla e, rölenin A iki ucunu da nötre bağlamamız lazım. Hemen o işlemi yapayım ben. Evet, C bir kontaktörün çıkışıyla A ikiyi birleştirdim ve bunu da nötre bağlarsam kumanda devremizi bitirmiş olacağız. İnşallah. Ve şimdi çalıştırabiliriz artık. Bu da tamam. Şimdi devremizi çalıştıralım. Evet, enerjiyi veriyorum kumanda devresi için. Start butonuna bastığımda ne olacak? C kontaktörü çekecek. C bir kontaktörü ve mühürleme yapacak. Sürekli devrede kalacak. Bu arada yıldız çalışacak. beş saniye sonra üçgene geçecek ama üçgene geçme süresi önceki çekimde de söylemiştim. yüz seksen beş milisaniye ayarladım ben. Yani nedeni bilmiyorum ama orada kalsın istedim. O süre sonunda da üçgene geçecek. Hemen çalıştırıyorum. C bir kontaktörü çekti. Şimdi beş saniye yıldız çalışacak. Gördüğünüz gibi daha sonra üçgene geçiyor. Yıldız çıkışı, üçgen çıkışı burada. Bunlarla şu kontaktörleri besleyerek güç devresine şimdi geçeceğiz. Evet arkadaşlar, güç devresine geçmek için, ki daha önceki videolardan da biliyorsunuz ben sökmemiştim. üç faz burada sigorta çıkışından alıyoruz. Şimdi bu üç fazı iki kontaktöre dağıtacağız. Birincisi üçgen, yani şu üçüncü kontaktör. İkincisi de e, şu C bir kontaktörü, bir nolu kontaktör. Bu ikisinin girişine bakın. üç faz alınmış, ikisinin girişine verilmiş. Şimdi ben bu işlemi yapıp tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben üç fazı aldım. Önce C bir kontaktörüne girdim. Şu kahverengi kablolarla. Oradan ek aldım. Şekilde de olduğu gibi. Şimdi C üç kontaktörüne gireceğim.
Az sonra bunları da gireceğim. C üç kontaktörü en sağdaki. Bunları da ne yapacağız? C üç kontaktörün girişine girip devam edeceğiz. Evet, girişleri bağladım arkadaşlar. üç fazla aldım. C bire girdim. Aynı yerden ek aldık şu bölgeden. C üç kontaktörüne de girdik. Şimdi dikkat ederseniz C birin çıkışları termiğe girmiş. Yani şuradan C birin çıkış uçlarını, güç kontaklarını T bir, T iki, T üçten alacağım. Termik röleye gireceğim. Bu termik rölenin de ister buradan ister buradan fark etmez. Asenkron motorun U ve W uçlarını bağlayacağım. Bu işlemi yapıp yanınıza dönüyorum şimdi, hemen videoya döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi C birin çıkışından termik röleye giriş yaptım. Şuradaki üç tane kahverengi kabloyla giriş yaptım. Artık şekildeki gibi e, termik rölenin çıkışlarını motorun U ve W uçlarına bağlayacağım. Hemen şunları sırasıyla bağlıyorum. Bunlar motorun U ve W uçları. Motorumuz daha önce de incelemiştik. dört kilowattlık bir asenkron motor. Yıldız üçgen bağlamaya uygun. Hangi motorlar yıldız üçgen bağlanır artık biliyorsunuz, farz ediyorum. Bilmiyorsanız bununla ilgili videolarımızı incelerseniz daha güzel bilgilenmiş olabilirsiniz. Ve motorun bağlantısını yaptım. Şimdi üçgen ve yıldız kısmına geçelim. Evet, şu bölüm bitirdik. Şu bölüm bitti. Şimdi ee, ne yapacağız? Dikkat ederseniz motorun diğer üç ucu motorun diğer üç ucu nereye bağlanacak? Ee, şuradaki üçgen kontaktörün çıkışına bağlanacak. Motorun diğer üç ucu. Buradan da üç tane ek alınarak nereye girilecek? Yıldız kontaktörüne girip çıkışı kısa devre olacak. Şimdi ben motorun üç ucunu ve şu ekleri alarak devam edeceğim. Evet, motorun boşta kalan üç ucunu yani X, Y, Z'i nereye bağladım? C üç kontaktörünün çıkışına bağladım ve buradan ek aldım. Şuradaki üç tane kahverengi kablo. Bunları nereye bağlayacağız? Dikkat ederseniz bu üç tane boşta kalan kabloyu yıldız kontaktörünün çıkışına bağlayacağım. Evet, bu işlemi yaptım. Ne yaptım? C, üçüncü kontaktör yani üçgen kontaktörün çıkışından üç tane uç aldım. Bunu yıldız kontaktörünün çıkışına geldim. Şimdi burada yıldız kontaktörün adı üzerinde çıkışları kısa devre yapacağız. Yani şuradan üç tane kabloyu alacağım. Birbirine kısa devre dersem yıldız bağlantıyı oluşturmuş olacağım. Bunun için iki tane kısa kablo kullanıyorum şöyle. Burada yıldız bağlantı yapılacak. Hemen Şunları ne yapıyorum? Biz daha önceki yıldız bağlamamızda farklı bir yöntem kullanmıştık. O da doğrudur. Bu da doğrudur. İkisi de olur. Hangisini tercih ediyorsunuz yıldız tarafında? Evet, burada yıldız bağlantıyı yaptık. Şimdi bu çıkışta iki kablo bağladım. Bunları ortak uçta birleştirirsem ki orta uçta birer tane yıldızı yapmış oluyorum. Evet, yıldız bağlantı bu. Şuradaki yıldız bağlantı şeklimizde şurada yaptığımız iş. Şurada biz çıkışları kısa devre ettik. Buradaki yıldız işlemi yaptık. Şimdi birkaç eksiğimiz kaldı. Ne kaldı? Kontaktörleri birbirine çapraz olacak şekilde, yani birbirinin kapalısına, e, nedir bu? E, daha önce de bununla ilgili ileri geri de yapmıştık. Kontak emniyeti yapacağız. Yani C ikiyi e, yıldıza giderken C üçün kapalısından, C üçü de şuradaki üçgen uca giderken C ikinin kapalısından geçirmem lazım. Ayrıca da bunları nötre bağlarsam işlem tamam olacak. Yapalım şimdi şekle bakarak. Ne yapacağım önce? Ee, rölenin üçgeninden alacağım. Rölemizin üçgen ucundan alıyorum bir kabloyu, iletkeni. Nereye gir diyor? Üçgenden çık diyor bana. İkinci kontaktörün, yani yıldız kontaktörünün kapalısına gir diyor. Yıldız kontaktörümüz burada. İster yirmi iki ister otuz ikiye girebilirsiniz. Ben yirmi ikiye giriyorum burada. Tabi hangi kontaktör bunlar? Yardımcı kontaktörlerden bir tanesinin kapalısına girmem gerekiyor. Bu da darbeciler gibi benimle inatlaşıyor ama sonunda onları nasıl büktüysek belini, bunu da büktük. Kapalıya girdim. Üçgenden çıktım. Nereye girdik? C üçün, pardon C üç, hayır C iki, C ikinin kapalısına girdim. C iki yıldızdı. Üçgenden çıktım. Yıldızın kapalısına girdim. Şimdi yıldızın kapalısından çıkacağım. Nereye gideceğim? Üçgen kontaktörünün A bir ucunu besleyeceğim. Bir kısa kablo daha alıp bu işlemi hemen yapayım. Evet, kapalı uç yirmi ikiye girmiştim. yirmi birden çıkacağım. Neyi besleyeceğim? Üçgen ucunu besleyeceğim. Hemen şuradaki ucu besliyorum.
Şuradaki kablo şuradaki bağlantıyı yapıyor bana. Şimdi şu kaldı. Yıldızdan çıkacağım. Hemen çıkalım. Yıldızdan da çıkalım beraber. Yıldız uçtan bir kabloyla çıkış yapıyorum. Evet, şu kablo şu. Elimdeki şu an bağladığım. Buradan nereye gideceğim? C üçün kapalısına git diyor. C üç şu. İster yirmi iki ister otuz ikiye girebiliriz. Ben hemen yakın olduğu için şu yirmi iki nolu uca giriş yaptım. Şu kabloyu şöyle aşağı bırakıyorum artık. Şimdi bunun çıkışından, ki o da yirmi bir nolu uç oluyor. yirmi bir nolu uçtan çıkıp neyi besle diyor bana? Yıldız kontaktörünün bobin ucunu besle diyor. Hemen onun çıkışından alacağım. Yıldız kontaktörümü besleyeceğim. Bunun çıkışı yirmi bir nolu uç. Yani üçgen çalışırken yıldız enerjilenmesin ya da yıldız çalışırken üçgen kontaktör enerjilenmesin diye buton, e, kontak emniyeti sağlıyoruz burada. Evet, yıldızın A bir ucu burada. Hemen bunu besliyorum. Son olarak şunu da kanal içerisine sıkıştırmaya çalışayım. Son olarak ne yapmalıyım? Ee, şurada A bir ve A iki yıldız ve üçgenin nötre götüreceğim. Şuradaki kontaktörden ek alıp bunların nötrüne bağlantısını yapıyorum. Evet, e, C birin nötründen C ikiye bağladım, yani yıldıza bağladım. Onun nötründen de bir ek aldım. Hemen üçgen kontaktörün besliyorum ve bu şekilde devreyi Allah'ın izniyle tamamlıyorum. Artık yıldız üçgen bağlantım hazır. Ee, röle ile bakalım çalışmayı nasıl yapacağız. Evet değerli arkadaşlar, son olarak şekilde izah edeyim. Start butonuna bastığımda e, motorum önce yıldız olarak yol alacak. Benim ayarlamış olduğum şu süre sonunda, ki ben bunu beş saniye ayarladım. Gerçi boşta çalışması için benim şu an beş saniye fazla ama artık sizin daha güzel görüntü alabilmeniz için beş saniye ayarladım. Üstteki zaman rölesi ayarı ise üçgenle yıldız arasındaki çalışma süresi. Şurada ben bu belgeleri size atacağım. Şu arada ne kadar boşluk olacak yıldızdan üçgene geçme süresi. Siz artık onu boşta çalışırken, yükte çalışırken kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şu an yüz seksen beş milisaniye ayarladım. Zaten iki yüz elli milisaniye kadar ayarlanabiliyor. Bakalım çalıştıralım. Start'a basacağım. Yıldız çalışacak beş saniye. beş saniye sonra kendisi otomatik üçgen kontaktörünü besleyecek. Bu röle sayesinde e, otomatik geçiş olacak. Enerjiyi veriyorum.
Start butonuna basıyorum. Şu an motorum yıldız şekilde yol alıyor. beş saniye dolunca dikkat ettiyseniz az bir süre bekleme yaptı. Bekleme yaptı yüz seksen beş milisaniye. Daha sonra üçgene geçti. E, bu şekilde ne yaptık? Çalıştırma işlemini başarıyla yaptık. Eğer elinizde bu şekilde bir röle var ise, bu marka ya da buna benzer bir e, röle var ise bunu rahatlıkla sistemlerinizde kullanabilirsiniz. Tekrar ediyorum, buradaki süreleri ben kendime göre ayarladım. Motor boşta, yükte, gücüne göre bunlar değişir. Ee, siz en ideal süreyi motorunuzun kataloğuna bakarak ya da çalışması randımanına bakarak bilebilirsiniz. Bilmiyorsanız da sorabilirsiniz. Ee, tekrar çalıştıralım. Şu yüz seksen beş milisaniye ben biraz düşüreyim, elli milisaniye getireyim. Biraz fazla aralık var gibi geldi bana. Zaten minimum elli saniye. Ee, yıldızı da biraz küçültüyorum. Çünkü boşta olduğu için yıldız çalışma süresini biraz küçültüyorum. Tekrar deniyorum. Evet, bu da çok az oldu. Biraz artırayım. Biraz şeylerde dengesizlik var. Sürelerde. Gene beşe getireyim en iyisi. Şu beş ile sıfır arasında biraz ince ayarımız yok maalesef. Tekrar basıyorum. Dikkat ettiyseniz elli milisaniye ayarladım. Daha kısa sürede yıldızdan üçgene geçme süresini gördük. Bu şekilde inşallah bu videomuz da sizler için faydalı olmuştur. Tekrar ediyorum, videonun altına ben bu iki şekli de atacağım. Hem rölenin çalışma prensibini atacağım, hem de uygulama devresini atıp sizin de çalışmana, çalışmanıza sebep olur inşallah. Elinize böyle bir röle geçerse kullanabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olursanız, bizi takip ederseniz, videolarımızı paylaşırsanız sevinirim. Ee, siz ne kadar çok paylaşım yaparsanız, siz ne kadar çok e, üyelik yaparsanız e, ben de daha çok video çekme gayretine gireceğim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.